Evet, bugün Stranger Things beşinci sezon çıktığı için buna özel Stranger Things beşin Stranger Things yazınca ne çıkacak ona bakacağız Trendyol'da. Şöyle Stranger Things yazıyoruz. Stranger Things direkt. Bakalım ne çıkacak. Bak. E, bunları puanlayacağız bu arada. yirmi tane ürün puanlayacağız. İlki buradan arkadaşlar Kinder Joy var ya, o tanesi iki yüz elli dokuz T L. Yani çok güzel ürünler çıkıyor ama iki veriyorum buna. Yani sadece bunu iki yüz elli lira vermek bilmiyorum, garip. Hellfire Club'ın şeyi var burada, tişörtü var. Yani bu gerçekten çok güzel. Buna on veriyorum acaba. Şimdi burada da Sweet var arkadaşlar. Bu da güzel. Hatta bak bu da Upside Down'a gönderme yapmışlar. yedi diyeceğim buna. Burada fiyatı da uygun. Bu arada Trendyol bana bir sponsorluk atarsan. Bakın burada bir de şey var. Figür var. Bunun aynısı Migros'ta vardı. Son iki ürünmüş. Bakın burada normal evren, bir de baş aşağı var. Demogorgon, Will, Eleven, Mike, Lucas, Dustin falan hepsini koymuşlar. Gördüğünüz gibi Eleven'ın da burnu kanıyor. Güzel, buna on veriyorum. Fiyatı da gayet ucuz. Uygun. Şimdi bak dikkatimi çekenlere bakacağım. Bu neymiş lan direkt yüz kırk bir liraya. Oha, ben direkt buna on veriyorum. Şuna bakın. Her şey var. Direkt on. Direkt. Şimdi başka. Çorap var. Çorap da güzel. on on veriyorum buna direkt. O bu, bu çok güzelmiş bak. Buradan. He, bu şey direkt boyama, bunu geç, bunu geç o zaman. Başka ne varmış abi? Şurada, oho, Vecna'lı şey. Heykel. Bu da güzelmiş bak. Ama silver olduğu için, yani gümüş olduğu için sekiz vereceğim. Bu yine Hellfire Club. Aha. Pandora bak, tanıdık marka. Oğlum bu çok güzelmiş lan. on veriyorum direkt. Demogorgon'u böyle bayağı hoş yapmışlar. Evet, devam edebiliriz. Şimdi buradan bakıyoruz arkadaşlar. Şu. Bak bu da çanta için rozet falan galiba. Stranger Things yine. Buna da arkadaşlar on üzerinden on veriyorum. Bayağı güzel olmuş bu da. Lan dur. Gittik.
Şöyle en aşağılara doğru inelim. Daha üç bin yedi yüz kırk bir tane var. Buradan kimmiş lan bu? Max. Max'in. Bak bu da çok güzel. Buna da bir dokuz veririm acı ben. Max'i pek sevmiyorum o yüzden. Başka telefon kılıfı var da bu daha çok anime tasarımı olmuş. Yine de altı vereceğim. Hmm. Şu çok güzelmiş bak. yedi yüz yetmiş bir lira. Buna ben direkt dokuz diyorum ya. Çok güzel. Aha. <laughs> All I went for Christmas to Steve Harrington. Bu, bunun şeyi vardı, mimi vardı. dokuz veriyorum ben buna. Çok iyi bu. Hatta direkt on. Bakalım başka. Ne de aha Demogorgon'un şey. dokuz veriyorum buna. Buna da dokuz veriyorum. Aha. Bunun şeyi var şimdi. Bardağı var. Bu da çok güzel. on veriyorum. Oğlum her şey çok iyi ya. Aa, bu da yapboz da var. sekiz. Yapması zor biraz ama. Bir de şey var bakın burada. Bardak var yine. Bunun tasarımı çok güzel olmuş. yedi diyeceğim. Bak benim aradığım geldi işte. Tablo. Bakar mısınız arkadaşlar, çok iyi. dokuz hatta direkt on. Şöyle beş tane daha ürüne bakalım. beş tane daha ürün. Bakalım burada Demogorgon var. Bak poster yapmışlar. Bak abi çok güzel. üçüncü sezon değil mi bu? üçüncü sezonun posterini yapmışlar. Buna da bir on veriyorum arkadaşlar. Bu da çok iyi. Şöyle beş tane daha şey yapalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla çeşitli şey kalmadı. Bakın bazen Mario falan da atabiliyor. Güzel bir şey arıyorum da bulamadım gitti. Aha bu da çok güzel. Bak kedi hali yapmışlar bunu. Kedili yapmışlar Stranger Things'i. Stranger Cats. Çok güzel olmuş. Tasarım güzel. dokuz. İki tane daha bakalım. Bakın direkt dağıtmaya başladı. Bu ne lan? Baş aşağı dünya kapsülü. Oha bu çok iyi lan. Oğlum bu direkt on on. Zahmetli olsa bile on. Ve son ürünümüz ise bakalım. Hadi bu da Edi olsun, Edi. Edi'nin hatırına. Buna da on veriyorum arkadaşlar. Bu da çok güzelmiş. Evet bu videoda bu kadardı. Bir saniye. Şöyle kapanıp Nusral yapalım dedim. Gördüğünüz üzere Nusral bin elli kupa Kenji var. Şöyle gitsin şu.
Burada bin yirmi beş kupa Chester, yüz doksan beş kupa Jin, yüz yetmiş kupa Kit, burada yüz kupa Balina Bekçisi Nita. Onun dışında bayağı Mina falan kasmıştım ben. Mina, Mina, nerede Mina? Mortis kastım, Mina kastım, Sprout kastım, Byron kastım. Hepsinden düştüm bile mal gibi. Mina da burada hatta. Bayağı bir düştük. Yakında bunun videosu gelir arkadaşlar zaten. O zaman bu videoda kapanışını cin yapsın, görüyorsunuz gibi daha çok korkunç. Bu arada istek atmak isterseniz karekod burada. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yine bye. Dedemin burnu.